Evet şimdi vur sen daha önce neredeydi aklına sen bir konuşmasana sen aptal mısın ha ya gerçekten aptal mısın yani bu çocuk tabii ki de seni kandırmak için elinden geleni yapacak sen ne yaptın hemen yelkenleri indirdin iki dürttü tamam dedin. Tabii senin için söylemesi çok kolay çok iyi oynuyorsun ya öyle dedi ya, ya sen hemen inan yalan söylüyor yani tabii yalan söyleyecek. Konuşmayalım tamam mı? Olan oldu artık. Ya oldu. Peki şimdi ne yiyeceğiz ha? Kazanacağız Kerem. Elimizden ne geliyorsa yapacağız. Ne oldu? Barış bu başka işlere falan benzemez ama ufukla halledemeyiz. Yani iyi oynamamız lazım. Bu kadar. Her şeyin farkındayım Kerem. O yüzden o maçı kazanacağız. Ne olursa olsun alacağız. Bu kadar. Lafa göz girişiyoruz anlaştık mı? Abi ne diyorsun ya? ya? lafın gelişi diyor. Lafın gelişi falan söylemiyorum. Onlar da öyle oynayacak. Kaybetmeyeceğim bu maçı. Kaybetmeyeceğiz. Hadi. Bak beyler takım olarak oynuyoruz ve Aksin'in ebesini gösteriyoruz hadi. Hazır mıyız? Ne sandın lan? İyi. Diyorum ki Zeynep'in numarasını versen de ben arasam akşama plan yapmasa. Ben de şimdi senin gö ş Hadi siz gidin sınır. Bak. yapıyor <laughs> tamam mı? Kalma. Sen sana Berat hadi. Hadi oğlum hadi. Hadi. İtirazı olan? Sence? Ali. Buyur abi. Sen bu Sedat Dingil'in yanında duracaksın tamam mı? Eyvallah. Tamam Osman. Hadi. Sedat. Hadi. Skorboard nasıl tutulur biliyorsun değil mi? E yani steps nedir, nasıl yapılır hepsini biliyorum. Tamam. Telefonum çantamın cebinde alırsın. Tamam. Hey Aksal Senin ne işin var lan burada? Koşaya çıktım abi. Babamın haberi var mı? E yani tabii. İyi e, aferin. Maç mı yapıyorsunuz? Acaba ne yapıyoruz Begüm bir bak şuralara. Bir kere de düzgün cevap versen ellersin, değil mi? Aynen öyle. Şimdi ikili ayağımın altına almıyoruz seni, hadi. Aman iyi be. Hadi. Hadi abi. At. Ve... İşte bu! İki, sıfır. At. İlk defa. Hadi abi, hadi, hadi. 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 Gir gir gir. Durum 16 12 akseller önde. <laughs> Devam et abi hadi. Hadi evet, hadi. yaptın onu. <laughs> Güzel. Güzel. Burada. Gel gel. Ah. Gel. Boş bırakma. Dur. dur. Attırma. Basket. İşte böyle. İşte Hadi. böyle. Hadi kazanın. Aksel benle. Hiç oh. e e şey yok, yok. Hiç şey yok. yok hiç Kız bir şey yok. lan sen. Bak. Gel gel hadi, gel. Hadi ne oluyoruz lan hadi. İşte hadi bak, beyler. İzlemeyin bak, izlemeyin sen oynayalım sen hadi. Tamam abi daha hızlı geçersin. Be, hadi. Bu. İçirme, savunma yap ya. Kerem. Çok güzel. Evet. Senin o sayı, senin! Kamera çeneni sende! Bu boş ya, ne yapıyoruz ha? Bir içeriye gir aradan. Yemek, Alın güzel, ya! Güzel, güzel. Ay, çok güzel, çok güzel. Evet. Evet. Ah. Böyle bir dünya yok Çabuk! Ya bırakma, bırakma! Hadi ne oluyor? Ol, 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 ol. ol. Ne oluyor? ya ya? Solacağız. Ha? ha? Beyler, bakın. Hiç yavaş oynamak yok, anlaşıldı mı? Adamları görüyorsunuz, bize nasıl saldırıyorlar. Biz de saldıracağız, biz de sert oynayacağız. Bak arkadaşlar gerçekten girin, girin korkmayın. Kavga çıkarsa çıkacak. Döveceğiz, bitti. Bu kadar izin vermiyoruz. Gelmiyorlar buraya. Hadi. Zeynep'i nereye götürsem acaba? Dışarı mı çıkarsam? Arabayla mı gezdirsem? Göreceksin sen. Göreceksin. Kerem, sen! Devam, devam! Yaptır onu ya. Var ya. ağzını burnunu kırarım. Hey, hey, hey. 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 Dur adam. Şey. adam! Adam oğlum, adam. Gel, gel, gel. gel, gel, gel. Alama, alama. Hadi. Kız Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.